Sesli düşünüyorum. Etimolojik çağrışımlar. Bu sefer kavramların merkezine dili koyacağım. Lisan denen, language denen şey dil. Tabi burada doğal diller, yapay diller kavramı karşımıza çıkıyor. Lisan, lisanı hafi tanımlaması Haşim'den bir çağrışım yapıyor. Yeni lisan makalesi bir gönderme yapıyor. Bir lisan, bir insan atasözü karşımıza çıkıyor. Ya da aklıma geliyor. Doğal diller tabii. Türkçeden İngilizceye, Kürtçeden Fransızcaya, Çince'den Japonca'ya, bunlar hepsi birer doğal dil. Burada tabii insanların doğal dilinden bahsediyoruz. Hayvanların da kendi aralarında geliştirdiği çeşitli iletişim araçları, diller var. Kuşlardan böceklere, şempanzelerden ne bileyim ben belki fillere kadar hepsinin kendine özgü bir dili var ama doğal dil denince bunların arasında en gelişmiş sistem olan insan dili akla geliyor. Yapay dillerde de tabii doğal dillerin taklidi gibi olan diller var. Bir de günümüzde bu sıfır ve birler üzerinden ilerleyen bir bilgisayar dili var. Şimdi burada bir de yapay zekanın gelişmesiyle beraber onun dil modelleri de çok hızlı gelişti ve insan dilini ileri derecede taklit edebiliyor. Çeviri yapabiliyor, metin oluşturabiliyor, üslup taklitleri yapabiliyor. Burada çok vakıf değilim mevzuya ama AI'nin diliyle şu bilgisayarın yine 0-1 kodlama dili aynı temeller üstünde yükseliyor diye düşünüyorum.
İşte dil, ana dili var. Ana dil, ikinci dil var. İkinci dil var. İki dillilik diye bir kavram günümüz dünyasında tartışılıyor. Çok dillilik, çok kültürlülük ne bizim coğrafyamızda da var. Yani göç alan bir coğrafya olduğu için Türkiye Arapça, Türkçe, İngilizce üç dilli ya da işte en azından Kürtçe, Türkçe iki dilli birçok kişi Türkiye'de yaşamakta. O açıdan bu konuların daha iyi analiz edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de yabancı dil var. Türkiye'de bir yabancı dil öğretememe realitesi, <laughs> ana dili öğretememe realitesinin yanında bu da var. Dille alakalı aslında birçok problem var. Bir de bunun yanında yabancı dil olarak Türkçe ve bunun öğretimi, yabancılara Türkçe öğretimiyle alakalı bir mevzu da söz konusu dil konusunda. Tabii dil bilim olmazsa olmaz, bu dili, özellikle insan dilini inceleyen bilim dalı, linguistik denen dal. Aslında bunu gösterge bilimin bir alt kolu olarak düşünmek doğru olabilir. Ana dili bilinci konusu var ve burada yapılan hatalar var. İşte bir Oktay Sinanoğlu saldırganlığı ve dil elden gidiyor, elden gidiyor yaygarası akla geliyor ana dili bilincinde. Yani sanki Türkçe'de o yüzlerce yabancı kökenli sözcük yokmuş gibi ve dil kendi çalışma mantığında herhangi bir sözcüğün kökenine, rengine, memleketine bakmadığı gibi Yani bu unutuldu, bu bilinmiyor. Öz Türkçe konuşalım kavgası veriliyor birilerince. Başka birilerince de muhafazakarca, Osmanlıca konuşalım yaygarası kopuyor. Hala dille alfabeyi veya elifbayı ne derseniz birbirinden ayıramayan insanların münevverim, aydınım diye gezdiği, televizyonlarda program yaptığı bir memlekette insanlar bir iki yabancı kökenli kelime dile yerleşmiş, Türkçe'ye yerleşmiş kelime kullanıldı diye hassasiyet gösterebiliyorlar ve bunu da ana dili bilinci çerçevesinde savunmaya kalkabiliyorlar. Şunu söyleyeyim, bir şey anlaşılıyorsa o dilde artık o dilin malıdır, ürünüdür, öz evladıdır. İnsan dillerinin çalışma mantığını bir zahmet bir dil bilimi kitabı alıp okuyun. Dil elden gidiyor propagandası yapmadan önce.